كالشمس حين تذيب ظلمة ليلنا ويموت في شفق الصباح دجاه.
Şimdi İbrahim abi böyle insanlardan beklenmedik şeyler çıkıyor bazen. Ben en çok beklenmedik çıkan vakalardan Belam İbni Baura'yı biliyorum. Siz duydunuz mu Belam İbni Baura?
Belam İbni Baura diyor. Bunun başına ne geldi biliyor musun? Bu Kenan ilinde cebbarlar var.
Belam İbni Baura Hazreti Musa zamanında yaşamış. Musa Aleyhisselam'ın kavminden, yani İsrailoğullarından, Beni İsrail'den ama Kenan ilinde yaşıyor.
Burada cebbar toplum var. Cebbar yani güçlü, zorba yani. Şimdi bu adamların arasında bu Belam. Memleketi orada yani. Oralı değil. İsrailoğullarından Musa Aleyhisselam'ın yakını. Fakat orada yerleşmiş. Epey zaman.
İmam Gazali şöyle anlatıyor Belam İbni Baura'yı. Arşa baktığında ötesini görür diyor. 12.000 ilmi ders almış kişi dizinin dibinde talebe olmuştur diyor.
Şimdi Musa Aleyhisselam'a da Allah Teala emretti ki cebbarlarla savaş çıkacaksın.
O dönemde de işte Musa peygamber bu Kenanilerin Şam'daki bir bölgesini fethe geliyor Musa peygamber. Gelip orayı alacak.
Şimdi bu cebbarların kavmine Musa Aleyhisselam ordusuyla yanaştı.
Ya ne yapacağız, ne edeceğiz? Belam İbni Baura'nın yanına gidiyorlar Fatih. Diyorlar ki kurban olayım sen çok büyük bir zatsın diyorlar.
Belam'a diyorlar işte bize dua et şudur budur. O da dedi ki ya siz benim komşumsunuz ama hayrola derdiniz ne? Dediler ki çok büyük derdimiz var. Niye? Bu Musa çok sinirli bir adam.
Bir de Belam İbni Baura'nın bir özelliği İsmi Azam duasının hikmeti var elinde. Bu ne demek biliyor musun Mehmet abi? Yani ettiği dua kabul oluyor Burak abi.
Dediler sen bir ismi azam biliyorsun. Bir dua yapsan bunun ordusu dağılır.
Böyle bir adam. Yanına geliyorlar diyorlar ki kurban olayım Musa'ya beddua et diyorlar. Hani beddua et ki Kenan iline gelmesin buradan çıksın diyor. Belam İbni Baura diyor siz kafayı mı sıyırdınız? Allah'ın peygamberidir o. Ona beddua edilir mi diyor abi.
Dünyasını satmadı. Ben asla bir peygambere karşı dua etmem. Allah'ın peygamberi bir beldeye gelirse o beldeye iyilikten ve adaletten başka bir şey vermez.
Ya dedi ben dedi Musa dedi Allah'ın peygamberidir dedi. Melekler de yanında gelmiş dedi. Müminler de beraber ben bunlara nasıl karşı gelip dua yaparım? Helak olurum dedi ya, beni bırakın siz.
Neyse geliyorlar gidiyorlar geliyorlar gidiyorlar. Belam İbni Baura beddua etmiyor İrfan. Tabi her geldiklerinde ufaktan hediye getirmeye başlıyorlar Mehmet abi. Ama böyle bir şey de talep etmiyorlar. Diyorlar ki Ebu Bekir bu hediye burada dursun diyorlar.
Devam ediyor ayet. Derken onu şeytan arkasına taktı. Şimdi Belam-ı Baura hükümdardan çok fazla talep gelince çok baskı altında kaldı ama imanlı adam kabul etmedi.
Kabul etmedi etmedi. Sonunda iyi bir hediye getirmişler. Hediyeye göre değişir. Şimdi hediyeyi getirdiler.
Baktı dedi ki ya bir şey istemiyoruz ya, çekim yanlış anlama ya, hediye. Bu çok tehlikelidir bu yanlış anlama falan. Hediyeyi aldı.
Belam İbni Baura diyor ki en son sizin için bir istihareye yatayım diyor.
Ben dedi istihare yapmam lazım dedi. Rabbime danışacağım dedi. Bana Allah direkt bildirir dedi. Ayetlerimi verdim diyor ya. İstihareye yattı rüyaya gece.
İstihareye bir yatıyor, rüyasında görüyor. O Allah'ın peygamberidir, asla ona beddua etme diyor.
Rüyada dendi ki ona la tef'al, sakın bu duayı yapma. Helak olacaksın dediler. Fetehlik.
Rüyadan uyanıyor, bu iş olacak gibi değil diyor. İnsanlar da diyor ki biz bu Belam'ı kandıramayacağız.
İnce bir mesele dedi ki ben helak olurum kardeşim dedi, ben yakacak mısınız ben dedi ya. Bu kadar ayetlerim var benim dedi. Allah keramet vermiş bana ya sen benim. Bütün peygamberlere verilen ilim hepsi verilmiş, bir tek peygamberlik verilmemiş. Peygambere ne veriliyorsa bütün teçhizat verildi diyor kitaplar. Adam gönderdi bunlar, olmadı olmadı. Nereden giriş yapalım?
Hanımına gidiyorlar. Bugün hanımından dolayı hizmet edemeyen yok mu içinizde? Hanımından dolayı derslere gelemeyen yok mu? Demek şeytan nefis, sonra hanım da bir zaaf oluyor çoğu zaman.
Hükümdar hanımını davet etti saraya. Hanımını kandırdı. En güzel hizmetçiler, en kıymetli giysiler, en kıymetli mücevherler sana. Yeter ki kocanı kandır.
Hanımına bütün mücevherleri yığdılar. Şimdi belki de kapalı çarşıda yoktur o kadar. Hepsini getirdiler.
Bir mücevher döküyorlar. Benim okuduğum makaleye göre şu anki mücevheratçı dükkanında yok. Hanımının önüne döküyorlar. Hanımı alttan giriyor, üstten çıkıyor, hediye çıkarıyor. Alttan giriyor, üstten çıkıyor, mücevher çıkarıyor. En son diyor ki ya bak Belam diyor, bunlar bizim halkımız.
Ya bunlar bizim komşumuz. Bu kadar bize iyilikleri var. Komşuluk hakkı yok mudur? Senin gibi bir adam komşularını böyle rezil rüsvay eder mi? Adamlar memleketinden sürülecek. Bir dua yapacak. Dua bedava ya. Dua bedava. Yahu dedi kadın etme gitme şudur budur. Baktı ki çare yok. Dünyaya meyil başladı.
Kocasını çeneyle darmaduman yaptı, bombardımana uğrattı. Kocası aldandı. Ve dedi ki tamam, dua yapacağım. Allah'ın peygamberine karşı dua yapacağım.
Tamam kadın diyor ya, ikna oldum, beddua edeceğim Musa'ya diyor.
Meyil başlayınca nefsin arzusuna uyunca kadın da girdi devreye, rüşvet hediye de girdi devreye. Hazırlayın eşeğimi dedi.
O Belam, o ilim sahibi adam, o hayır dualı adam aldanmadı, kanmadı, dirayetli çıktı ama hanımına aldandı.
Bir dağ var, o dağa çıkacak. O dağda yapıyor duayı.
Eşeğe biniyor. Eşek yolda 3 kere sendeliyor Onur. Belam her sendelediğinde vuruyor eşeğe. Hadi git yoluna git falan.
Eşek aksilik ediyor. Yola çıkarken tepeye eşek yarı yolda duruyor. Çöküyor, çöküyor. Bu sefer indi, siniri bozuldu. Bu gazap geliyor. Gazap geldi mi hocalık hacılık gider.
Sinir bastı buna şimdi, hayvana bir tekme vurdu. Bir öyle bir böyle hayvan kalktı.
Neyse üçüncüde tekrar eşek böyle abi duruyor.
Ondan sonra hayvana Allah izin verdi, dile geldi.
Sakın Allah'ın peygamberine beddua etme deyince iyice dövüyor. Sen ne anlarsın diye eşeği dövüyor dövüyor.
Hayvanı dövmekten hayvanı takatsız bıraktı yani. Hayvanın gücü bitti ya. Çok dövüyor.
Allah Teala eşeğe dedi ki bunu ikaz et. Eşek dedi ki ey Allah'ın sevgili dostu, yanlış yere gidiyorsun. Adımların yanlış tarafa doğru gidiyor, yolu saptın.
Ya. Dedi kime gidiyorsun? Nereye gittiğini biliyor musun? Allah'ın peygamberine karşı gidiyorsun. Ya.
Yürüyerek dağa tekrar çıkıyor. Tam dağda halk orada abi. Bekliyor Belam İbni Baura'yı.
Dağın tepesine çıktı. Bütün millet de etrafına amin duayı yapacaklar. Başladı dua yapmaya.
Ey Rabbim sen Musa'yı koru, bu halkı helak eyle diyor.
Benim kavmimi yerle bir et. Musa ve ordusunun kavmimi istila etmesini nasip et. Fethi Musa'ya nasip et.
Bütün dualar Musa Aleyhisselam'ın lehine dönüyor dili. Kavminin aleyhine dönüyor. Ya dua yapıyor. Ya Rabbi Musa'yı galip et diyor şimdi bu sefer. Bunlar şaşırıyor. Ya Rabbi bunları rezil et diyor. Bunlar ne oluyor lan? Hediyeler gitti, paralar gitti, her şey gitti. Manyak mısın ne?
Halk diyor ki Belam ne yapıyorsun? Biz sana dağ kadar hazine verdik diyor, servet verdik diyor yani. Sen bir beddua et diye bize beddua ediyorsun diyor. Belam diyor ki
Dedi ki ya bu benim elimde değil. Dil benim elimde değil. Ben mi konuşuyorum zannediyorsunuz? Dilim döndürülmüyor size duaya. Size bedduaya döndü.
ben Musa'ya beddua etmek istedim diyor. Ey Rabbim diyor, sen bu halkı yerle yeksan et, Musa'yı ise koru diyor.
Karısına dediler ki bu senin kocan kafayı mı? Ne oldu ya?
En son diyor ki vallahi Allah dilime hakim oldu, bana Musa'ya beddua ettirmiyor diyor. Dili buradan bir düşüyor, köpek dili gibi upuzun burasına kadar dili geliyor.
Köpek gibi dili dışarı göğsüne kadar Allah o anda sarkıttı. Böyle solumaya başladı. Dedi ki şu anda dünyam ahiretim elimden gitmiş durumdayım dedi. Bittim ben dedi. Hem dünyam gitti hem ahiretim gitti.
Vallahi diyor Belam'ın dünyası da helak oldu, ahireti de diyor. Bazı müfessirlere göre Mehmet abi Araf suresinin 175 ve 176. ayeti bu vakayı anlatıyor. Ayet diyor ki abi, Habibim onlara şeytanın peşine takıldığı ve kendisine verdiğimiz ayetlerden sıyrılarak, başta nasıl ayetlerle ilim geliyor doğru mu Yusuf? Sonra sıyrılıyor mu? Beddua etmeye çalışıyor. Azgınlardan olan kişinin olayını anlat. Benzedi mi burası Özkan? Belam'a benzedi mi İrfan? Benzedi. Dileseydik onu ayetlerimizle üstün kılardık fakat o dünyaya meyletti ve hevesine uydu. Benzedi mi Fatih burası da? Benzedi mi Ebubekir? Cümleye bak şimdi. Durumu kimin durumu? Belam bin Baura'nın durumu. Dilini sarkıtıp soluyan köpeğin durumu gibidir. Dili de benzedi mi? Dili ne oluyordu Yusuf son anda? Göbeğine kadar düşüyordu. İşte ayetlerimizi yalan sayan kimselerin hali böyledir.
Sen onlara bu kıssayı anlat, belki üzerinde düşünürler diye Efendimiz Aleyhisselam'a bu ayet nüzul ediyor. Birçok müfessire göre bu ayetler Belam İbni Baura'nın durumunu anlatıyor. Az önce şakalaşırken anlattığımız olaylarda şunu anlattık değil mi? Bir insandan hiç beklenmeyen haller çıkıyor. Doğru mu Şahin? Az önce Belam İbni Baura gibi yüksek bir adamın imanını kaybedişini gördük. Bu kadar yüksek bir alimden bunu bekler miydiniz?